Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Ben biraz erkenciyim. Sabah erken kalktım. Seradan domateslerime biraz bakım yapıyorum. Ektim bitti, oldu olmuyor. İş bitmiyor arkadaşlar. Nasıl biz kendimize bakım yapıyoruz? Temizlik vesaire. Domatesler de bakım istiyor. Sabahleyin ne yapıyorum? Benim domateslerim sırık domates. Onlara ben daha önce ip bağladım köklerinden. Şimdi ipleri doluyorum ve filizlerini yoluyorum. Ve dip yapraklarını kırıyorum. Çoğunu kırdım. Şimdi ben size tarif edeyim nasıl kırdım. Ve bir de şeyi, en büyük çiçeklerini kırıyorum. İlk çiçeğini kırıyorum. Eskiler onlara erkek çiçek diyordu. On, o çiçekler domatesi zorluyor ve doğru dürüst de domates de yapmıyor. Ya sakat çıkıyor domates ya boş çıkıyor çiçeği. Yani kökü zorlamış oluyor. Boşuna çiçek oluyor. Arkadaşlar buralarını temizledim. İplerine doladım. Şöyle bir göstereyim. Burada iki çeşit domatesim var benim. Bir tane de ekstradan çerim var. Burada dana burnu kesmişti. Onun yerine de böyle bir tane çeri ektim ama çeriler de çok boya gidiyor. Çeriği bu buraya kadar böyle şöyle bir karış daha yukarı çıkardıktan sonra onun filizlerini budamayacağım. Dallansın. Çok yukarı gitmesin. Bu domateslerim de bu boydan sonra çok fazla filiz çıkartmaz. Burada bir tane domatesimin özellikle bırakmıştım. Şöyle şeyleri var, filizleri. Bunlar filiz işte. Bunları kırıyorum. İlk çiçeğine kadar böyle budak, yani bırakmıyorum filiz. İlk çiçekten sonra bırakıyorum ve böyle ipe dolanmış oluyor. Bir tane de burada kalmış. Şöyle yaprakla kök arasında olanları kesiyorum. Kırıyorum yani.
Buralarını hep temizledim. Altları da olduğu gibi semizotu bir defa ektim. Şimdi onlar da bol bol çıkıyorlar. Şimdi burada bir kökte tarif edeyim size. Burada ilk açan çiçek işte bu. O sönmüş. Ama ben onu yine de kopartıyorum şöyle. Bu domates yapmayacak bana. Kökler çok iştahlı olduğu için ta köklerinden tekrar ben onları bir defa almıştım ufakken. Ama yine de çıkartıyorlar. İşte bu yaprakla kök arasında olanları temizliyorum. Burada kök çok güçlü olunca şöyle ta dipten çıkartıyorlar. Bunlar yaprak. Bunları bırakacağım şimdilik. Kök daha körpe. Şimdi buradan büyük bir kök bulalım. Evet. Şimdi burada bu yaprakları kırıyorum. Dip yapraklarını arkadaşlar. Ta dibinden şöyle filiz çıkartmış. Aslında bunları da ekseniz bunlar da oluyor arkadaşlar. Ama gerek yok. Benim fidem çok olduğu için ben onlardan gübre yapacağım. Şöyle bir bakın. Bunları şöyle tarif edeyim tekrar. Bu köklen yaprak arasında. Bu budağı kırıyorum. İlk çiçeğe kadar. İlk çiçekten sonra iki kök, üç kök şöyle bırakıyorum. Daha sonra da fazla budak çıkarmıyor zaten. Oralarını dediğim gibi temizledim. İpe dolandı. Şu anda çok sersemli haldeler. Bunlar da burada biraz Arap saçı gibi dağınık ama tabii ki bunları da toplayacağım. Arkadaşlar domateslere çok fazla su vermeyelim. Köklerini nemliyse bırakalım. Daha önce söylediğim gibi domates nemi seviyor, çok suyu sevmiyor. Fakat bu salatalıklarım da burada, onlar da çok fazla suyu seviyor. O yüzden onların hortumlarını ayrı koyuyoruz. Bol bol bize salatalık yapsınlar diye. Şöyle onlara da ayrı bir bakım.
Arkadaşlar benim domates budamam bitti. Bu işlem bitti. Ne yazık ki bunu çok erken yapmamız lazım. Sıcak basmadan. Saat şu anda sekiz buçuk ama bayağı da bir güneş çıktı. Bayağı böyle sıcak oldu. Şimdi benim burada bir tane domatesim var arkadaşlar. Onun ne olduğunu bilmiyorum dibinde ama mutlaka ki mutlaka dana burnu kesti. Şöyle onu ben bir çıkartayım. Hep beraber görelim kökünü. Evet, buralarını dana burnu suyunu emince sonra tabii domates senişiyor, kuruyor. Ne kadar güzel kök yapmış arkadaşlar. Çok su vermeyince böyle çok güzel kök yapıyor ve dibe doğru daha ne kadar boy ne kadar kök. Bunun yerine tabii ki şimdi başka ekeceğiz. Şöyle göstereyim. Kocaman kök. Mecburen başka ekeceğiz. Bu semizotlarını da yolup tavuklara. Bu arada şöyle bir, bir kova da burada var. Üç kova filiz çıktı. Arkadaşlar bunları işte mutlaka koparmamız gerekiyor. Sabah sabah misafirimiz var arkadaşlar. Seranın etrafında dolanıyor. Kirpicik. Tabii yılanlardan, çıyanlardan herhalde bizi koruyor. Ay çok da soğuk bir hayvan ya. Domatese koyacağız. Ben bundan aldım. Yukarı kadar doluydu. Şöyle bir kovaya doldurdum. Burada süzdüm.
Evet.
Süzgeçle.
Kapatayım.
Kapat. <laughs> Kapat, çok fena kokuyor. Ee, süzdüm. Şöyle buraya iki litre, bu kova iki buçukluk zaten. yirmi beş litre suya iki buçuk litre koyacağız.
Yüzde on yani.
Domateslere. Evet. Isırgan banyosu yapacağız. Koy bakalım pompaya şimdi süz.
Hmm. O kadar koyu tortulu ki çabuk geçmiyor. Şimdi de yirmi beş litre suyumuzu döküyoruz. Üzerine su dökülünce tabii ki bu karışıyor. İster istemez çalkalanıyor. yirmi beş litre tanker doldu. Arkadaşlar bu ısırgan gübreden bu tenekeye koyacağım bir litre. on litre suya on litre de alıyor. Ve salatalara vereceğim ondan. Salatalar meyve vermeye başladığı için aslında bir haftadır vermem gerekiyordu ama ah bugün ah yarın derken onlara fırsat olmadı. Tam zamanı şimdi. iki üç gün gecikmeli. Onlara kökten vereceğim. Aa, tankerdeki ısırgan suyu şimdi geliyor. Onu yapraktan vereceğiz. Arkadaşlar seranın kapılarını kapatacağız bu akşam. Bir tane ne böcek kalıyor ne aşırı hiçbir şey kalmıyor. Diyeceksiniz ölüyor mu? Ölmüyor, kaçışıyorlar. Aa, orada mat-, şey, makine çalıştığı için sesim duyulmuyor. O yüzden ön bahçeye geldim. Hemen evin önünde. Onlara öyle veriyoruz yapraktan. O hazırladığım suyu da salatalara kökten vereceğim. Acayip kokuyor arkadaşlar. Acayip, tarif edemem size. Buna da şöyle bir litre döküyorum. Ve salataları kökten veriyorum. Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Herkese güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.